Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda Photoshop'u bilgisayara veya dizüstü bilgisayara nasıl indirip kuracağınızı göstereceğim. Bunun için arama kısmına gidelim ve burada Microsoft Store programına girmemiz gerekecek. Yukarıda Photoshop yazıyoruz ve gördüğünüz gibi burada optimize edilmiş ücretsiz sürüm Photoshop Express ve kurulabilir olan Adobe Photoshop var. Bu ücretli. Fiyatını bilmiyorum. Fiyatı şimdi burada yazacak. Ah işte. Ama genel olarak fiyat bilgisini internette bulabilirsiniz. Fiyat. Adobe Photoshop fiyatı var. Ayda yaklaşık yirmi iki dolar. İşte bu kadar. Ben sizinleydim. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese güle güle.